La-ilahe illallah diyen birisini, ne yaparsa yapsın, tekfir edemeyiz, diyenlerin çelişkileri. İnsanların çoğunun, bu büyük kelimenin manasına nazar etmekten, bakmaktan ve öğrenmekten yüz çevirmesi, en büyük musibetlerdendir. Öyle ki, onlardan çoğu bu kelimenin nefiy ve isbat içeren manasına dair, bilgisizliğinden dolayı, bizler La-ilahe illallah diyen birisine ne yaparsa yapsın, bir şey diyemeyiz, diyecek duruma gelmiştir. Bunu söyleyen kimsenin çelişkiye düşmesi kaçınılmaz olmasına rağmen şayet ona, La-ilahe illallah deyip de, Muhammed bin Abdullah sallallahu aleyhi ve sellemin, risaletini, Allah'ın elçisi olduğunu, ikrar etmeyen biri hakkında ne dersin, denilse, onun tekfirinde duraksamaz. Aynı şekilde iki şehadet kelimesini ikrar ettiği halde, ölümden sonra dirilişi inkar eden biri hakkında ne dersin denilse, onun tekfirinde de duraksamaz. Ya da zinayı, livatayı veya bu ikisine benzer şeyleri helal sayan veya beş vakit namaz farz değildir veya Ramazan orucu farz değildir diyen hakkında ne dersin? Böyle söyleyenin küfre gireceğini kabul etmesi kaçınılmazdır. İşte bu durumda nasıl oldu da La-ilahe illallah sözü ona fayda vermedi ve küfre girmesine engel olmadı? Birisi tevhidi ortadan kaldıran ameli işlediği zaman ise, ki bu Allah'tan başkasına ibadet etmektir, o da büyük günahların en büyüğü olan büyük şirktir, şöyle derler, o kimse La-ilahe illallah demektedir, dolayısıyla onun tekfir edilmesi caiz olmaz, çünkü o kelimeyi tevhidi telaffuz etmektedir. Lakin cehaletin ve taklidin afeti bunu, çelişkiyi gerektirir.